Suriye'de Ankara ve Şam için sert rüzgarlar esiyor. Etkisiz Şara, silahsız bir Suriye ordusu ve etkisi azalan bir Türkiye talep ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail bunun merkezinde. A B D'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack bir zamanlar Suriye'de tek devlet tek ordu vurguları yaparken şimdi federasyonun bir alt modelinden bahsedip İlham Ahmet'le, S D G'nin liderlerinden İlham Ahmet'le görüştükten sonra Şara'ya baskı uyguluyor ve Şara da zannediyorum ki bu baskıların neticesinde ademi merkeziyetçi yapıdan bahsetmeye başladı. Elbette federasyona giden yolun aslında köşe taşları böyle döşendi. Şara'nın etki alanı kısıtlanmaya çalışıyor. Yerel yönetimler ön plana çıkartılıyor ve bir Irak modelinin önü açılıyor diyebiliriz. A B D'nin Büyükelçisi Tom Barrack'ın temasta olduğu bir diğer ülke e, İsrail. İsrail bir güvenlik anlaşmasına varmak üzere Suriye ile birlikte. Talepleri çok net. Suriye'nin güneyinin silahsızlandırılmasını istiyor. Suriye ordusunun tamamıyla hava savunma sistemlerinden, füzelerden mahrum kalmasını ve bir başka ülkenin Suriye ordusunu eğitip donatmamasını istiyor. Bu da doğrudan Türkiye'yi hedef alan bir plan olarak düşünülebilir. Çünkü Suriye ordusunun eğitilip donatılması Türk ordusuyla birlikte bir işbirliğinin gündemde olduğunu biliyoruz. Hatta Türkiye'nin bir dönemler Suriye içerisinde T dört bölgesinde bir üs kurmak istediğini de biliyoruz. Yani Suriye'nin temel amacı da yine Türkiye'nin etkisini sınırlandırmak. Dolayısıyla bu sert rüzgarlar esmeye devam edecek. Biz de takip edeceğiz.